Tekirdağ'da nohut mayası kullanılarak üretilen ramazan çöreği yıllardır iftar sofralarını süslüyor. Kentteki bazı fırınlarda özellikle ramazan ayında üretilen çörek kendine has tadı ve kokusuyla talep görüyor. Yaklaşık 25 yıldır ramazan ayında çörek yapan fırıncı Ekrem Ökten, lezzetli bir çörek üretmenin zahmetli olduğunu ve ustalık gerektirdiğini anlattı.
Çöreği diye tabir ediyoruz. Nohut mayasından sadece yapılıyor. Başka hiçbir katkı maddesi katılmıyor. Sadece nohut mayası. Tabii bunun nohut mayasının tutması her ustanın bir harcı değil. Yani biz bu mesleği öğrenene kadar eski ustalarımdan çok zahmet çektik. Çok çıkaramadığımız zamanlar oldu. Ama Allah'a şükür şu an 15-20 seneden beri herhangi bir sıkıntımız yok. Gerçi ara sıra mayalar biraz sıkıntılı oluyor. Yani bu sıcağı sevmez maya, soğuğu sevmez. Bebek gibi bir bakmak lazım yani. Gecede 4-5 defa yerlerini değiştirmek lazım bu nohut mayasının. Bunu almadığı zaman bilin ki yani top olarak çıktığı zaman çok böyle yuvarlak ya da çok kendini yaydığı zaman şu sarı rengini alması lazım. Yoksa rengini almadığı zaman bilin ki bunun içine ya pakmaya atılmıştır ya da yumurta sürülmüştür. Bunun üzerinde herhangi bir yumurtadır ya da başka bir katkı maddesi yok. Dediğim şekilde sadece nohut mayası var.
Ramazan çöreğimizi aldık. Yıllardır gelen bir gelenektir bu. 10 numaradır. Sade Ramazan'a özel bir çörektir. Valla severek yiyoruz. Ramazan bitene kadar her akşam soframızda olur bu.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Ta Osmanlı döneminden beri gelen bir gelenek. Yani onlarca yıla, yüzlerce yıla dayanan bir gelenek ve sadece Tekirdağ ve yöresine mahsus bir gelenek. Yani nohut mayasından yapılır. Nohut mayasının özelliği de yani tokluk hissi vermesidir ve uzun sürede dayanmasıdır. Normal bir ekmekten daha uzun süre dayanır Ramazan çöreği. Bu manada Tekirdağ'da alışılagelmiş Osmanlı döneminden beri önemli bir gelenektir. Amacımız inşallah en kısa sürede hazırlıklarını yapıyoruz. Coğrafi işarete kavuşturmaktır. Çünkü belki de bugüne kadar coğrafi işareti aldığımız birçok temel gıda maddesinden, yani köfteden, efendime peynir helvasından, efendime söyleyeyim Hayrabolu tatlısından, bozasından daha ziyade Tekirdağ bölgesine münhasır olması hasebiyle çok değer kazanacağına inanıyorum.